Elim kadar mı?
Ne?
Elim kadar. Yol kadar falan.
Bak. Bir şey yapmıyor ki. Hiçbir şey yapmıyor ve çok yumuşacık.
Yumuşacık ama cırmalıyormuş.
Tırmalıyor, tırmaladı mı hiç daha önce? Tırmalamış. Kedi bakmak kolay değil zaten. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Aman cırmalamasın.
Allah! Allah! Allah!
Elif hiçbir şey yapmıyor ki ya. Çok tatlı.
Oğlum yiyeceğim mi döveceğim?
Kay.
Asya boyun yetişmez.